Go to Balıkesir.
Sen buradasın ama.
Ama ben de Balıkesir'e gideceğim. Oha sese bak.
Geliyor mu lan?
Geliyor. Manyağa bak.
Kardeşim GTR taksi.
Videonun yarısında değişiriz, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Bir yolcuya ben onunla giderim, sen Egea ile gidersin.
Jantlar zaten Ege, yabancılık çekmez.
<laughs> Vallahi.
Baksana benim jantlara.
Allah kahretmesin ya.
Kardeşim taksi olduğumuz belli olsun.
Çok gerçekçi değil miyim? Sana İstanbul havasını yaşatıyor muyum şu an?
Evet.
Klasik her yerden atlayan taksi. Bak önüne geçecek şimdi.
Senin kafanı vurayım.
Oha ama nasıl gidiyor? Manyak ya.
Oğlum kimde var bu?
<laughs> Ya Oğuzhan.
Ne?
Bu ne?
Kerem benim araba niye gitmiyor ya? Allah Allah. Kerem sen üst güneşli niye kırmızı yaptın ya?
Verme.
<laughs> Modifiye kardeşim, sen anlamazsın.
Allah Allah.
Sarı kırmızı.
Kişi var. Bu 10 kişi de odaya girebilecek mi? 8 kişilik.
Vallahi giremeyen kalır artık.
Ben çıkarım ya gelmek isteyen varsa.
Vallahi ben giremeyeceğim.
Ya
Bunu size devredim.
Ben istiyorum. Oğlum bu ne? Bir yayına kaç kişi?
Gelmek isteyen varsa ben gidebilirim.
Parola ne? Parola ne?
Parolayı söylüyorum.
Ya benim araba niye gitmiyor ya? Ya bir sıkıntı var da gidemiyor. Çözemedim. Evet bak mesela şu an gaza basıyorum gitmiyor.
ya gidersin anasını. Allah Allah sövdürteceğim bana, bir düzel lan. Ana nonoş geldi.
Şuna bak ileri gaza basıyorum.
Öf öf öf.
Yüksel abi kapalı tır mı alayım, açık tır mı alayım?
Ay. Faik.
Kardeşim yükümüz çok ağır ya. Yüküm çok ağır, gidemiyorum. Allah yarabbim.
<laughs> Yük Oğuzhan'ı biraz savuruyor ya. Girdim, neredesiniz?
Go to İstanbul Park yazalım. Oraya gidelim abi.
Go to Park yaz o zaman. Yani İstanbul Park 2 saat 2 saat İstanbul Park yazmana <laughs> gerek yok.
Yo, ben İstanbul Park yazdım. Oraya da gitti. Hayır. Hayır yazdım gitti abi.
Gel biz parka gidelim, boş ver.
Geldim ben abi. Neredesin?
Oğlum çok pis, çok büyük.
Ya bu Lamborghini Huracan. Bende mi sıkıntı var?
Girişi nerede abi?
Şş, Yüksel. Şş, selam moruk.
Heh. Gel kalkak bir gel.
Yalnız benim jantlara bakar mısın ya?
Bekleyin la geliyorum.
Oğuzhan da gelsin kalkalım.
Jantları görüyorsun değil mi?
Bu da spoiler gibi olur ama kalkmayak boş ver hadi gel.
Geliyorum.
Ben olayı anladım.
Oyunun fizikleri mal gibi ya.
<laughs> Siz salaklar böyle giderken ben <laughs> gördüm ben.
Kerem gördün mü? Abi harbiden oyunun fizikleri yani fren yapınca arabam.
<laughs> Siz salaklar. Woohoo! Tofaş moruk.
Ya ne yan ne gidiyor manyak?
<laughs> Siz bittiniz oğlum.
Telefon.
Bu araba en ufak bir şeyde yatıyor ya.
Ne oldu lan, Tofaş'a yetişemiyorsunuz mu?
He?
Ben onu şu an yetişmeye çalışmıyorum. Ben şu an arabayı test etmeye çalışıyorum.
Siz Tofaş'a yetişemiyorsunuz.
Hani viraja nasıl girersem ne yapar diye.
Tofaş nerede ki şu an?
İleride, önünüzde.
Önünde miyim? Belki yetişirim sana.
Duruyorum ki zaten şu an kenarda, radara yat.
Ha, gel gidelim.
Bir dakika, benim viteslerde bazen sıkıntı oluyor biliyor musun? Kalkmıyor bak araba.
Ben arabamı ne renk yapsam ya? Gri iyi değil gibi.
Oğlum bu araba gitmiyor, bir saniye.
Tam basmıyorum. Spoiler yemeyin.
Ben de tam basmayacağım oğlum, şımarmayın.
Benim araba var ya tak tuk önüne gelene vuruyor.
Anam. Yarışmada beni takip ediyor. Siz bu Doğan'ı çok hafife aldınız ya.
Porsche mu alsam ya?
Harbi diyorum, sizi çok şaşırtabilir bak.
Araba patır kütür vuruyor ya. Ananı.
Başlarda, yarış başlarında hiçbir şey yapamayacak bu Doğan. Ama yarışın ortalarından sonra bir böyle <laughs> selamlar deyip gelebilir yani araba yanınıza şöyle yüksel. Oğlum senin araba gaza basınca niye arkası alçalıyor lan?
Benim araba mı?
<laughs> Ha, bak Doğan'ı gördün mü?
Olur öyle.
<laughs>
Gördüm. Neyse spoiler'a gerek yok. Ben gideyim şu arabayı beyaz yapayım.
Ha, Wow, yanladım moruk.
Hadi lan yanlayın yanlayın.
Ama takla at.
Dostluk kazansın hadi. Az yanıma yakın yanla ya.
<laughs> Gelme çabama bakar mısın? Kardeşim dur geleceğim ya.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Çok komik.
Nasıldı video?
Çok iyiydi bence.
Güzeldi, dur az daha devam ediyor.
Değil mi?
Benim yakınıma gel.
Gelemiyorum.
Kerem ne yapıyorsun?
<laughs> Dur bekle Yüksel. Devreleri yaktım ben az önce. Oğlum Tofaş'la kazanacağımı ben cidden düşünmüyordum lan Mercedes'i gördükten sonra.
Oğlum arabalar takla atıyor lan.
Biz rehavete kapıldık. Ha.
<laughs>
Çok güzel oldu. <laughs>
Vay! Vay! Bebeğim ne yapıyorsunuz ha? Geri geri yanlamak moruk.